Merhaba çocuklar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Bugün sizlerle birlikte 23 Nisan konulu bir etkinlik yapacağız. Gerekli malzemelerimiz dünya çocukları, mavi karton, krapon kağıdı, yapıştırıcı ve makas. Ben mavi kartondan daire şeklinde bir dünya çizdim ve yeşil kraponlarımızı yapıştırdığımız yerleri siyah kalemle belirttim, çizdim. Başlayalım o halde. Öncelikle çizdiğim yerlere krapon kağıtlarımı, yuvarladığım kağıtlarımı yapıştırıyorum. Evet. Diğerine geçtim. Evet, dünyamızı tamamladık. Şimdi dünya çocuklarını ben boyadım. Sizlerden de boyamanızı isteyeceğim. İsterseniz pastel boyalarla, isterseniz kuru boya kalemleriyle de boyayabilirsiniz çocuklar. Şimdi sıradaki aşamamız boyadıktan sonra dünya çocuklarını tek tek kesmenizi isteyeceğim. Ben kesiyorum bu şekilde. Evet, kesiyoruz bu şekilde. Benim kestiğim gibi.
Evet, az kaldı çocuklar. Bitti. Kestiğimiz çocukları şimdi dünyanın etrafına yapıştırıyorum. Evet, etkinliğimiz tamamlandı çocuklar. Siz de evde bu etkinliği yapabilirsiniz. Daha sonra 23 Nisan konulu bir resim de yapabilirsiniz bu etkinlikten sonra. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.